Türkiye Cumhuriyeti'nde mesleki eğitimi biz yüzde altmış hedefine çıkaracağız. Evet. Yani okullarımızın yüzde altmışı meslek lisesi, Mesleki Teknik Anadolu Lisesi, işte Güzel Sanatlar Lisesi, Spor Lisesi gibi mesleğe hazırlayan liselerden oluşacak. Fakat bu bir devlet politikası olması gerekirken biz bunu şu anda başaramadık. Öğrencilerimizin oranlara baktığımız zaman, yani önceki sene yapılan açıklamada Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, vermiş olduğu istatistiklere göre okullaşma oranı mesleki teknik eğitimde yüzde otuz beş. Yani hedefimiz kaçtı? yüzde altmıştı.
Yüzde altmış.
Yani biz çocuklarımızın yüzde altmışını meslek liselerine göndereceğiz diye bir hedef koymuşuz.
Yarı yarıya neredeyse.
Fakat uygulamış olduğumuz icraatlar ve politikalar nedeniyle bu yüzde altmış değil, şu an yüzde otuz beş düzeyinde bir mesleki eğitim okullaşma oranımız söz konusu.
Yüzde otuzlarda.
Şimdi bunu niye söylüyorum? Çünkü L G S ve yerel yerleştirme tamamen buna dayalı.
Buna dayalı değil mi? Peki.
Tabii ki.
Evet.